Yani hayatımızdaki önem derecesine bakarsak bir numara nefes. Ama nasıl nefes aldığımızın hiç farkında değiliz. Nasıl nefes alırsak öyle yaşıyoruz. Aslında kanun haline gelmesi gereken bir şeyler var bence.
Ne?
Bir tanesi şu. İlk önce göğsündeki eli hareketlenen arkadaşlarım ters nefes alıyor. Ön beyni kullanabilmek için birinci kural, doğru nefes almayı biz çok iyi biliyoruz. Fabrika ayarlarımızda var.
Bir önceki yaptığımız yayını da takipçilerimiz böyle çok ilgiyle takip ettiler. Şimdi o yayında eksik kalanları tamamlayacağız. Yine çok katkılı bir yayın olacak eminim. Ama nefes neden bu kadar önemli?
İnşallah.
Nefesle başlayalım. Yani nefesi Allah vermiş zaten. Alıyoruz biz bunu. Fark etmeden de alıyoruz.
Evet.
Niye bu kadar önemli?
Şimdi en çok aldığımız yorumlardan bir tanesi şuydu. Şimdi yıllardır profesyonel manada nefes koçluğu yapıyorum. Birçok kişi, özellikle gençler. Şimdi gençler her şey yolunda ya, farkında değiller. Her şey nasıl olsa iyi gidiyor. Çalışmalara duyunca nefes çalışması, işte nefes egzersizi, nefes koçu.
Hmm.
Ya nefesin egzersizi mi olur? Ya ben alıyorum zaten nefes. Çok duyduğumuz bir şey ama hakikaten bakınız hayatta bizim en elzem şeylerimizden bir tanesi.
Hmm.
40 gün yemek yemesek ölmüyoruz. 3 gün susuz kalsak yine ölmüyoruz. Ama 3. dakika havasız kaldığımız zaman ölüm başlayabiliyor. 3-4 dakikadan sonra ciddi bir sıkıntı başlar. Yani hayatımızdaki önem derecesine bakarsak bir numara nefes. Ama nasıl nefes aldığımızın hiç farkında değiliz. Nefes egzersizleri yaparken de birçok danışanım şöyle sorar. Şimdi hocam biz normal hayatta nasıl nefes alacağız? Neye dikkat edeceğiz? Etmeyeceğim. Çünkü bu ezbere yapılması gereken bir eylem. Yani normal hayatta nefes almayı düşünerek yaşamayız. Nasıl ki kalbimizin nasıl atacağını düşünmüyoruz. Hadi kalbimizin kontrolü bizde olsa at bakalım hadi. Unuturuz atmayı. Nefes almayı da kontrol edersek bu da bir sorun. Peki nasıl olmalı? Nefes otomatik olarak doğru almak zorundayız. Aynı bebekler gibi. Mesela en doğru nefesi çocuklar alır, bebekler alır.
Hmm.
İzleyin böyle bütüncül. Böyle bütün vücut aynı anda şişer, ciğerler tamamen havayla dolar. En doğru nefesi çocuklar alır. Ama ne oluyorsa işte ergenlikle başlıyor bu süreç genellikle. Daha erken yaşlara doğru indi maalesef yaşanan travmalardan dolayı ama nefes bozuluyor. Ciddi bir bozulma yaşıyoruz ve bütün hayatımızı etkiliyor. Nasıl nefes alırsak öyle yaşıyoruz. Bakın bir örnekler verelim. Belki daha anlaşılır olur izleyicilerimiz tarafından da. Şöyle bir insan düşününüz. Karşınızda şimdi ben konuşuyorum. İlkay Hanım da güzel konuşuyor. İlkay Hanım alamıyorum dedi ama nefesi alabiliyor. Yani kötü değil.
Hmm.
Yoksa bu şekilde konuşamazsınız.
Hmm.
Mesela doğru nefes alamayan birisi sunuculuk yapamaz. Nefesini kontrol edemeyince böyle yapar. Şimdi yani konuşamazsınız ki nefes sorunu yaşarsınız. Şimdi nefes alışverişi edin.
Karşınızda böyle yaptığımda nasıl hissedersiniz? Nasıl hissediyorsunuz? Rahatsız edici değil mi? Sadece beni değil bak. Karşımdakini de rahatsız edici. Yani nefes alışveriş şeklim. Bırakın benim sağlığımı, ilişkilerimi etkiliyor. Burnundan soluyor deriz ya mesela kızgın insanlara.
Hmm.
Burundan solumak iyi ama hani ağız nefesine göre hakikaten de nefes alışveriş şekli bak karşıma verdiğim enerjiyi dahi ciddi manada etkiliyor. Demek ki ben bulunduğum toplumda iyi bir hayat yaşamak, hem kendime hem çevreme huzurlu bir hayat yaşamak ve yaşatmak istiyorsam nefesimi doğru hale getirdiğimden emin olmam lazım. Bozulmuşsa eğer, ki çoğu insanın bozulmuş. Bugün mesela izleyicilerimiz deneyebilirler. Görsünler. Şöyle yapabilir mi arkadaşlar? Böyle bazen uygulamalar yaparak bugün istiyorum ki hissedelim, yaptık hissedelim.
Of, harika.
Şimdi bir elimizi karnımıza, bir elimizi göğsümüze şöyle koyalım lütfen hep beraber. İzleyicilerimiz de yapıyordur. Biz onları göremiyoruz ama onlar bizi görüyorlar.
Hı hı.
Şimdi bu şekildeyken önce nefes veriyoruz. Verelim nefesimizi. Ve nefes alalım lütfen beraber.
Burnumuzdan mı?
Ve şimdi verelim. Tekrar alıyoruz. Veriyoruz. Nefes burundan alınır, burundan verilir arkadaşlar bu arada.
Hı hı.
Şimdi soracağım. Herkes kendisi cevabını verir. Kimlerin nefes alırken önce göğsündeki hareketlerle, yani şöyle. Eğer nefes alırken önce karnım aşağıda kaldı, görünmedi ama çok rahat anlaşılabilir. İlk önce göğsündeki eli hareketlenen arkadaşlarım ters nefes alıyor. Şimdi bakın bugün frekanslara da gireceğiz. Biraz değinelim olmasa çünkü önemli. Her şey biliyorsunuz bir enerjidir. Her şeyin bir frekansı vardır. Bütün dünya titreşir, her şey titreşir, her şey, enerjisi olan her şey titreşir ve kainatta yaratılmış her şey bir enerji formudur. Şimdi titreşim önemli bir mevzu. Birbirimizle enerji alışverişinde de birbirimizin frekansını, titreşimini etkileriz. Burada çok bir tanım yapmamız lazım daha iyi anlaşılması için. Frekansımızın yüksekliği, ne kadar yüksek titreşebiliyorsak o kadar çok görünülürüz. Hani televizyonların çözünürlüğü vardır ya. İşte 180K, işte 4K'ya kadar gidiyor ya da Full HD falan alıştık. Şimdi cam gibi görüntüler, teknoloji çok ilerledi. 80'li yıllardaki futbol maçlarını birkaç defa denk geldi izliyorum bile, futbolcuların kim olduğunu seçemiyorsun. Yani çözünürlük o kadar kötü ki. İşte dünyadaki görünürlüğümüz başkaları tarafından fark edilmemizde, bu biliyorsunuz çok önemli değil mi? Birileri tarafından fark edilirsen saygı duyulursun. Fark edilmezsen yok sayılırsın. Auranın güçlü olmasıyla alakalı bir şey. Şimdi çok güçlü bir auran varsa karşılanırsın. Niye? Auran önden gidiyor çünkü. Yani bir savunma kalkanı gibi düşün. Hakikaten karşılanırsın. Hani filmlerde olur ya, bir kapı açılır salonda herkes oraya bakar. Kim geldi? Herkes de çünkü aurası büyük birisi gelmiştir mutlaka. Dikkat çeker, farkında olmadan dönersin. Ya da bazen olur böyle. Birine çarparsın, bu kim? Bana çarpınca fark edersin.
Aura da o kadar sönük. İnsanoğlunda bu bu kadar geniş. İşte bu auranın büyüklüğünde ilk bakılması gereken kişinin frekansıdır. Frekans yükseldikçe auranın büyüdüğünü görüyoruz. Yani dünyadaki görünürlüğü artıyor. Aura zayıflayıp frekans zayıfladıkça da ölüme doğru gidiyoruz. Siliniyoruz dünyada. Şimdi bu kavramları anlayınca nefes de tam bunun ortasında, bakın çok iyi anlayacağız diye düşünüyorum. Şimdi ters nefes alıyoruz. Göğsümüz şişiyorsa oradan geldik, hatırlıyorsunuz.
Hı hı.
Nefes alırken karnımız ciğerlerin en altından şişmeli. Bu da dışarıdan göründüğü önce karnın sonra göğsün şişmesi anlamına gelir. Doğru nefes alıyoruzdur. Ters nefeste şöyle olur. Göğsümüz şişerken karnın içine girer.
Hı.
Nefes alırken karnın şişmesi gerekirken nefes alırken karnın içine giriyorsa ters nefes alıyorsun. Bak, ters frekansta nefes alıyorsun vücuduna. Bu senin frekansını arttırır mı yükseltir mi diye şöyle bir soru koyayım. Ve yanlış nefes almanın, ters nefes almanın insanın aurasına, sosyal ilişkilerine, algısına, işte anksiyeteye sebep olur mesela. Çünkü herkesi düşman görmeye başlar. Frekans düştükçe kendine olan tavırların fazlaymış olduğunu hissi gelir insanlarda. Bakın nefes nasıl tam hayatımızın ortasında. Nasıl nefes aldığımızın bir farkına varacağız. İki, düzelteceğiz. Şimdi nefes normalde bizim fabrika ayarlarımızda var. Ben de nefes gelince çenem düştü. Aklınıza helal edin. Yani işte arada istediğiniz yerden girin.
Çok güzel gidiyoruz.
Tamam mı? Tutulmak isterseniz. Çünkü tam orta yeri doğru nefes almayı biz çok iyi biliyoruz. Fabrika ayarlarımızda var. Yaradan bizi öyle yapmış. Aynen şunun gibi. Mesela hiçbir çocuk doğduktan sonra emme eğitimi almaz. Yani o yazılımla doğar. Değil mi? Yani direkt emmeye başlar.
Hı hı.
Ağlama eğitimi almaz. İsteklerini ağlayarak vurur gibi. Ya da hareketler hepsi bazı şeyler bizim temel yazılım. Nefes de böyle. Yani temel bir yazılımla doğuyoruz. Normalde nefes hep düzgün alırız. Bir şeyler bozuyor nefesimizi. Şimdi bunları da konuşalım. Acaba hayatımızda var mı diye bir check edelim. En çok ne bozuyor? Şimdi genç yaşlarda mesela erkek çocuklarına çok yapılan bir şey. Bizde maalesef bu çok fazla, danışanlarımla da çok karşılaşıyorum. Bir kasıntı hali. İşte erkek kasıntı durma, ergenlikle başlıyor. Bir deneyelim mi böyle bütün arkadaşlarımızla? Şöyle yapalım. Omuzlarımızı yukarıya doğru çekelim lütfen. Şöyle duralım. Ve nefes alalım. Ve verelim. Şimdi de indirelim omuzlarımızı, rahatlayalım. Bir nefes alalım. Hangisinde daha rahat, uzun ve daha bol nefes alabildik? Omuzlarımız inikken.
Hı hı.
Şimdi kasılma yapmışsak, kasıntıysak bilin ki yeterince dolduramıyoruz ciğerlerimizi. Niye? Buralarımız kasılı olduğu için ciğerleri açamıyoruz. Yani yeterince o interkostal kaslar dediğimiz kaburgalarımız arasındaki kasları kullanamıyoruz. Ya da mesela kız çocuklarında yine ergenlikte şu duruş, omuzların çöküp duruşuyla başlar. Bunu da deneyimleyelim. Böyle bir nefes alalım, böyle kamburumuzu çıkararak.
Ve verelim. Bir de düzelip alalım deneyelim. Düzeldiğimizde, yani doğru durduğumuzda, dik ve dengede durduğumuzda daha dolu dolu hava alabiliyoruz ciğerlerimiz.
Hı hı.
Ama duruşumuz bizim bakın bunlardan bozuluyor. Ya da korktuk. Bu korku kodu burada kalınca, bir şeyden korku kalınca kasılı kalıyor. Bu da nefesimizi bozdu. Ya da bakın bugün gençler maalesef çok karşılaştığım için gençler diyorum, affola genç arkadaşlarımız ama zannediyorum hak vereceksiniz. Oturma organını kullanmıyor birçok. Belinin üzerine oturuyor. Yani bir büklüm var. Belin üzerine oturduğunda büküldüğü için diyafram şurada bir kas, şöyle göstereyim, şöyle bir kas, şu hareket yapması lazım. Şimdi iki büklüm olduğumuzda diyaframın bu hareketi yapması azalıyor. Şimdi uzun süre böyle oturduğumuzda diyafram az çalıştığı için biliyorsunuz işlemeyen kas zayıflar. Diyaframda hep böyle uzun süre oturuş bozukluğu olduğu için diyafram zayıflıyor, artık yeterince çalışamamaya başladığı için de yeni ciğerlerimizi tam kapasite dolduramıyoruz. Veya yüzüstü yatmak. Yani bu ciddi bir sorundur. Yüzüstü yattığımızda da diyaframın hareketini baskılamış oluyoruz. Bu da ciddi bir sıkıntı.
Hmm.
Daha mesela çok yemek yemek. Bizde öyle bir şey var ki şu an hayatımız yeme içme üzerine kurulu. Gel bir iki laf edelim demiyoruz. Gel bir kahve içelim diyoruz mesela. Kahve yanında bir şeyler yiyelim. Her şeyi yemekle yapmaya çalışıyoruz. Yemek için yaşar hale gelmişiz. Konuşurken çok iyiyiz ama. Yaşamak için yemek lazım. Ama bakınız yemek programları en çok izlenen programlarda giriyor. Yemek yemeyi çok seviyoruz. Yiyelim tabii ki ama yaşamak için inşallah. Çok yemek yediğimizde de mide tamamen dolu olduğu için yine diyafram hareketinde bir sıkıntı oluşuyor. Bu da nefesi bozuyor. Burada hemen yeri gelmişken bütün arkadaşlarımıza fayda olabileceğimiz bir bilgi verelim. Reflü denilen rahatsızlık, hani mideden böyle bir kaçırıyormuş gibi bir his olur. Ağza gelir, kusma hissi gibi. Bunun sorunu diyaframın çalışmamasıdır. Diyafram bu hareketini tam tamamladığında mide kapakçığına masaj yapar ve sorunsuz bir sindirim devam eder. Diyafram çalışamadığında mide kapakçığına bu masajı yapmadığı için zamanla reflü oluşur. Yani bunu da böyle bir bilgi olarak verelim. Diyafram düzeldiğinde reflüsü düzelen çok kişi oldu. Bunu da böyle bir antiparantez içinde bilgi verelim inşallah.
Vay.
Bunun gibi sebeplerden dolayı diğer nefesimiz bozuluyor. Sonra farkına varmadan bozuk nefesle yaşamaya devam ediyoruz. Niye? Çünkü nefes alıyoruz zaten. Hani almayı biliyoruz ya. Burada Cem Yılmaz'ın bir esprisi var. Hakikaten de tam yerinde adam senden benden aynı oksijen alıyor. İçeride ne yapıyorsa hani çıktı başka oluyor. Hakikaten hak vermemek mümkün değil. Bugün bunun peşinden koşuyorum. Bir gün inşallah gerçekleşecek diye inanıyorum. Aslında kanun haline gelmesi gereken bir şeyler var bence.
Ne?
Bir tanesi şu, nefes egzersizlerinden geçmeden, nefesi kontrol edilmeden ehliyet verilmemeli. Ve yine nefesi kontrol edilmeden öğretmenlik mesleğine insanlar alınmamalı diye inanıyorum. Çünkü sığ nefes alıyorsa, mesela seyredin, göğüs nefes alıyor. Şöyle nefes alan birisi öfkesini kontrol edemeyecektir. Bu kişi trafikte sıkıntı. Yani herhangi bir şeyle karşılaştığında verdiği tepkiler çok agresif olabilir. Neden agresif olduğunu da ispatını yapalım. Şimdi aldığımız havanın 1/4'ü beynimize gidiyor. Nefes alıyoruz.
%100 ciğerlerimi doldurdum. Beynime de %25 oksijen gitti. Beyin şöyle, ah her şey yolunda, hallederiz. Bir sorunla karşılaşsak dahi beyne %100 oksijen gitti ya, ihtiyacı olan tamamını aldı. Hallederiz diyebiliyor beyin. Ama sığ nefes aldık. Diyafram çalışmıyor. Sadece göğüs nefes alıyoruz. Yani %20'ye kadar düşmüş doldurabildiğimiz kapasite. Beyne de %25 yerine %5 oksijen gidiyor. Şimdi o beyinle, hani oksijen içeride ne yapıyorsun ya, %5 ancak oksijene ulaşan bir beyinle empati yapacağız. Sempati duyacağız. Entelektüel becerilerimizi anlamaya çalışacağız. Değil mi? Karşımızdaki insanlara saygı, ne saygısı? Direkt tabiri caizse beynimizi de iki bölümde inceleyebiliriz. İnsan beyni ve hayvan beyni diye. Teşbihte hata aranmaz. Amacımız birinin hayvan demek değil ama çok net. Bugün bilimsel araştırmalar bunu ortaya koyuyor. Sinir bilimciler muhteşem çalışmalar var, nörologların. Şimdi şu ön beyin, beynimizin ön kısmı frontal lob. Buna insan beyni diyoruz. Bunu çıkar, geri kalana aynısı hayvanda da var. Yani insan beyni, hayvan beyni. Oksijen çok düşünce insan beyni bloklanıyor. Niye? Benim oksijene ihtiyacım var. Bırak entelektüel becerileri. Benim hayatta kalmak için oksijene ihtiyacım var. İçgüdüsel davranmaya başlıyor. Dolayısıyla işte tezim de bu yüzden bir gün inşallah olacak, inanıyorum. Yani şu an birçok ciddi alanda çalışmaları geliştirdikçe kabul görecektir toplumda da inşallah. Toplum yararına bir şey olduğuna tüm kalbimle inanıyorum. Doğru nefes alabilen biri ön beynini iyi kullanabiliyor. Ön beyni iyi kullanınca da çok daha aktif hayat sürdürebilir. Şimdi konu konuyu açıyor. Aklınıza edin. Bu ön beyin, hayvan beyni, insan beyni konusunda da bir deney aktarmak istiyorum. Belki biliyorlardır. Çok meşhur bir deney. Ama ilk kez duyanlar için çok faydalı olabilir. Marshmallow deneyi diye bilinen bir deney var bilim camiasında. Yaklaşık 40 yıldan fazla sürmüş bir deney. İlk öğretim çağındaki çocukları alıyorlar. Önlerine bir marshmallow koyuyorlar. Yani şekerleme diyelim. Hani biz Türkiye'de çok marshmallow bilmiyoruz ama çocukların çok sevdiği bir şekerleme. Diyorlar ki 10 dakika boyunca yemez sabredersen bu marshmallow'u, canının çektiği bir şey, ikinci bir marshmallow kazanacaksın. Bak, kar zarar ilişkisi. Çocukların çok azı başarıyor bunu. Yaklaşık %20-25 civarı. Şimdi tam rakamları hani mantığı anlayalım. Ben ezberci biri olmadığım için hani <laughs> atmayayım da rakamlar ama konu bu kadar basit. Marshmallow'u %20'si diye çocukların ikinci marshmallow kazanıyor. Videoları var arkadaşlar. YouTube'da da bulabilirsiniz. Çocuk marshmallow alıyor. Tam yiyecek. Ön beyin insanı diyor, dur oğlum bak akıllı ol. Bir tane daha var. 10 dakikacık sabret. Ve kimisi direkt yutuyor. Kimisi kokluyor falan. Ama %20'si yemiyor. Yani ikinci marshmallow kazanıyor. Yani ön beyni galip gelen %20. Deneyin geri kalan kısmı muhteşem sonuçlar gösteriyor. 40 yıl boyunca bu çocuklar hayatlarının her aşamasında takip ediliyorlar ve ikinci marshmallow kazanan, yani ön beyni daha aktif olabilen, hazzı erteleyebilen çocuklar hayatlarının her alanında, özel hayatından iş hayatına, spor yapanlarına kadar diğerlerine göre bariz bir şekilde üstünlük elde ediyorlar. Yani hayatta başarılı iyi bir yerlerde olabilmek için de ön beynimizi çok iyi kullanmamız lazım. Ön beyni kullanabilmek için birinci kural ön beyne yeterli oksijeni göndermek lazım.